Merhabalar sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bugün sizlere muhteşem bir nohut salatası tarifiyle geldim. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Günlerinizde, beş çaylarınızda, çay sofralarınızda gönül rahatlığı ile ikram edebileceğiniz, gerçekten çok beğenileceğini umut ettiğim e, muhteşem bir salata tarifi. Az malzemeli, bol lezzetli salatamızın e, malzemelerini sayarak hemen başlamak istiyorum. Salatamın yapımı için nohutlarımı bir önceki akşamdan soğuk su ile yıkayıp bol soğuk suyun içerisine bıraktım. En az on iki on üç saat kadar dinlendirdim ve şişmesini sağladım. Ertesi gün düdüklü tencereye alıp e, bolca tuz ilave ettim ve yaklaşık e, bir saat kadar haşladım. Bu süre benim düdüklü tenceremin performansı. Tabii sizlerde e, daha kısa sürede de haşlanabilir. E, tabiri caizse yumuşacık hamur gibi bir kıvam alıncaya kadar nohutlarınızı haşlamanız gerekiyor. Güzelce haşlayıp süzüp soğuttuğumuz nohutlarımız artık salata yapımında kullanım için hazır. iki yüz milimlik su bardakları ile yedi su bardağı haşlanmış nohudum var. iki adet iri havucum, yaklaşık altı yedi adet taze soğanım, bir tutam dereotum, dört beş yemek kaşığı kadar mayonez, bir diş sarımsak ve yeterince tuz kullanacağım. Malzemelerimi saydıktan sonra hiç vakit kaybetmeden havuçlarımı önce soyup ardından rendenin ince tarafıyla güzel bir şekilde rendeleyeceğim. Havuçlarımı rendeledim. Artık kullanım için hazır. Hemen kenara alıyorum ve e, taze soğanlarımı doğrayarak devam etmek istiyorum. Taze soğanlarımızın beyaz kalın kısımlarını kullanmayacağız. Kalın kısımlarını kesip başka bir yemekte kullanmak üzere kenara kaldıracağım. Geriye kalan yeşil yapraklı kısmını ise ince ince doğrayacağım. Soğanlarım hazır. Aynı şekilde dereotlarını da ince ince kıyıp kullanıma hazır edeceğim. Doğramış olduğum yeşillikleri de rendelediğim havucun üzerine alıyorum. Bir diş sarımsağımı üzerine biraz tuz ilave edip güzelce ezeceğim. Yeterince ezdikten sonra mayonezime karıştırıp kenara alıyorum.
Artık nohut ve sebzeleri güzelce birbirine karıştıracağım. Ardından mayonezini ilave edip tekrar e, güzelce malzemelerin birbirine geçmesini, bütünleşmesini sağlayacağım karıştırarak. Salatamızın içerisine yalnızca mayonez kullanıyoruz. Şimdiden e, sorularınıza toplu bir cevap vermiş olayım. Yoğurt bu salataya yakışmıyor arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Ama yine de kullanmak isteyen tabii ki damak zevki. Öyle de deneyebilir ama e, kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Salatamızı güzelce karıştırdıktan sonra e, bir tuz kontrolü yapıyorum. Haşlarken de nohutlarıma bolca tuz ilave etmiştim. Daha sonrasında iki çay kaşığı tuz kullandım sadece. Benim için yeterli geldi. Sizler de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuz oranını. Salatam artık servise hazır. Arzu ettiğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu salatayı hazırlarken bir paket nohut bir seferde haşlıyorum ve e, kullanacağım kadar nohut ve havucu salata yaptıktan sonra geriye kalan nohutlarımın içerisine yeterince havuç rendeleyip nohut ve havuç karışımını istediğim miktarlarda paketleyip derin dondurucuya kaldırıyorum. Salata yapmak istediğim zaman içerisine dereotu ve taze soğanını, sarımsak ve mayonezini ilave ediyorum. Oldukça pratik bir salata oluyor benim için. Derin dondurucuda her zaman elimin altında ani gelen misafirlerim için e, hazırda bulunan bir çeşidim olmuş oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz, tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Öncelikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın faydalanması için gönderilerimi paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun ve sevgiyle kalın.